Dünya hayatında Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatının tecellileri. Canlılar dünyasında Allah'ın bedi, örneksiz olarak yaratan sıfatının çok güzel delilleri bulunur. Bakara suresinde Rabbimiz, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gökleri ve yeri bir örnek edinmeksizin yaratandır. O bir işin olmasına karar verirse ona yalnızca ol der, o da hemen oluverir şeklinde buyurur. Allah'ın ilmi sınırsızdır. İnsanın çevresinde görebildiği ve göremediği her şeyi Allah örneksiz olarak yaratmıştır. Evrenin, galaksilerin, gezegenlerin, canlıların, hatta tek bir hücrenin isimlerinin bile olmadığı bir zamanda Allah atomlardan, moleküllerden, hücrelerden, canlılardan, gezegenlerden, yıldızlardan, galaksilerden oluşan kusursuz bir sistem yaratmıştır. İnsanların binlerce sene sonra keşfedebildikleri mikro dünyadan ancak bilimin ilerlemesiyle fark edilen gök cisimlerine kadar her şey Allah'ın yarattığı sistemlerdir ve onun belirlediği kanunlara tabidirler. Ayetlerde şöyle bildirilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Dini yalnızca kendisine has kılarak ona dua edin. Başlangıçta sizi yarattığı gibi döneceksiniz. Araf suresi yirmi dokuz. Gökleri ve yeri bir örnek edinmeksizin yaratandır. Onun nasıl bir çocuğu olabilir? Onun bir eşi, zevcesi yoktur. O her şeyi yaratmıştır. O her şeyi bilendir. En'am suresi yüz bir. Rabbimiz her şeyi hayranlık uyandırıcı bir düzen içinde var etmiştir. Evrendeki her cisim, yeryüzünde yaşayan milyarlarca canlı büyük bir ahenk içinde varlıklarını sürdürürler. Doğadaki düzen bozulmaz ve milyonlarca yıldır son derece istikrarlı bir şekilde devam eder. Yalnızca dünya üzerindeki yaşamı incelediğimizde bile hayranlık uyandırıcı pek çok detayla karşılaşırız. Etrafımız farkında olduğumuz veya olmadığımız sayısız yaratılış deliliyle doludur. Eğer evrendeki düzen ve dolayısıyla dünya üzerindeki canlılık varlığını sürdürebiliyorsa bu, üstün akıl sahibi olan yaratıcının her şeyi birbirine uygun olarak yaratmasıyla mümkün olmaktadır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Görmüyor musunuz? Allah yedi göğü birbiriyle bir uyum, mutabakat içinde yaratmıştır. Ve ayı bunlar içinde bir nur kılmış, güneşi de aydınlatıcı ve yakıcı bir kandil yapmıştır. Allah sizi yerden bir bitki gibi bitirdi. Allah yeri sizin için bir yaygı kıldı. Öyle ki onun içinde geniş yollarında gezip dolaşırsınız diye. Nuh suresi on beş yirmi. Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatları üzerinde düşünmek, insanın bu yaratılış delillerini görebilmesine, Allah'ın sonsuz ilmiyle yarattığı ve emrine verdiği nimetleri takdir edebilmesine de yardımcı olur. İlerleyen sayfalarda insanların dünya hayatında her an karşı karşıya oldukları ancak dikkatle düşünmedikleri takdirde günlük sıradan olaylar olarak değerlendirebilecekleri Allah'ın rahmetinin delillerinden örnekler vereceğiz. Bu delillerden her biri Allah'ın kullarına olan sonsuz sevgisini ve merhametini yansıtırlar.
Yağmur yeryüzüne şaşmaz bir ölçü içinde iner. Yağmurun sahip olduğu ölçülerden birincisi düşüş hızıyla ilgilidir. Yağmur damlasıyla aynı ağırlık ve büyüklükteki bir cisim bin iki yüz metreden bırakıldığında giderek hızlanacak ve yere yaklaşık beş yüz elli sekiz kilometre bölü saatlik bir hızla düşecektir. Oysa yağmur damlalarının ortalama sürati sadece sekiz on kilometre bölü saattir. Bunun sebebi ise yağmur damlasının atmosferin sürtünme etkisini arttıran ve yere daha yavaş düşmesini sağlayan bir biçimde sahip olmasıdır. Eğer yağmur damlası farklı bir şekilde olsaydı veya atmosferin sürtünme özelliği bulunmasaydı her yağmur yağışında yeryüzü çok büyük bir felaketle karşı karşıya kalırdı. İnsan bedeninin yaklaşık yüzde yetmişi sudan oluşur. Hücrelerinizin içinde başka her şeyden daha çok su vardır. Bedeninizin her tarafında dolaşan kanın yine çok büyük bir bölümü sudur. Sırf siz ve diğer insanlar değil, tüm canlıların bedenlerinin büyük bir bölümü sudan oluşur. Susuz bir hayatın var olabilmesi mümkün gözükmemektedir. Eğer evrenin kanunları sadece maddenin katı ve gaz haline izin vermiş olsa hayat hiçbir zaman var olmayacaktır. Çünkü katı maddelerde atomlar birbirleriyle çok iç içe ve durgundurlar ve canlı organizmaların gerçekleştirmek zorunda oldukları dinamik moleküler işlemlere kesinlikle izin vermezler. Gazlarda ise atomlar hiçbir istikrar göstermeden serbestçe uçuşurlar ve böyle bir yapı içinde canlı organizmaların karmaşık mekanizmalarının işlemesi mümkün değildir. Kısacası hayat için gerekli işlemlerin gerçekleştirilebilmesi için sıvı bir ortamın varlığı zorunludur. Sıvıların en ideali, daha doğrusu tek ideal olanı ise sudur. Evrenin şartlarını da bunlara uygun olan insanın bedenini de yaratan Allah'tır. Bunların hepsi Allah'ın Kur'an'da bildirdiği ifadeyle kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Her şeyi sapasağlam ve yerli yerinde yapan Allah'ın sanatı ve kullarına olan lütfudur. Suyun akışkanlık değeri sadece hücre içinde hareketler bakımından değil, aynı zamanda dolaşım sistemi açısından da çok önemlidir. Bir milimetrenin çeyrekte birinden daha büyük bir vücuda sahip olan tüm canlılar merkezi bir dolaşım sistemine sahiptirler. Çünkü bu büyüklükten sonra besinlerin ve oksijenin doğrudan hücre içindeki sıvıya bırakılıp alınarak taşınması mümkün değildir. Vücudun içinde çok sayıda hücre vardır ve dışarıdan alınan havanın ve enerjinin hücrelere bir takım kanallar yoluyla pompalanması, atıkların da başka bir takım kanallar tarafından toplanması gerekir. Bu kanallar damarlardır. Kalp ise bu damarlardaki akışı sağlayan pompadır. Damarların içinde akan madde ise kan olarak bildiğimiz sıvıdır ki aslında temel olarak sudan oluşur. Kanın içindeki hücre, protein ve hormonlar çıkarıldığında geriye kalan ve plazma adı verilen sıvının yüzde doksan beşi sudur. İşte bu nedenle suyun akışkanlığı dolaşım sisteminin verimli çalışabilmesi açısından çok önemlidir. Örneğin eğer suyun akışkanlığı katranınkine benzer bir değerde olsa elbette hiçbir kalp bunu pompalayamayacaktır. Katranınkinden yüz milyon kat yüksek bir akışkanlık değerine sahip olan zeytinyağına benzer bir su bile kalp tarafından pompalansa dahi vücudun her tarafını kaplayan milyarlarca kılcal damarın içine giremeyecek ya da çok büyük bir akış zorluğu ile karşılaşacaktır.
Su, başka hiçbir sıvıyla kıyaslanmayacak kadar yaşama uygundur. Bir başka deyişle suyun tüm fiziksel ve kimyasal özellikleri bu sıvının insan yaşamı için özel olarak yaratıldığını gösterir. İnsan yaşamı için özel olarak yaratılmış olan dünya, yine insan yaşamına temel oluşturması için özel olarak yaratılan bu suyla canlandırılmıştır. Allah suyla bize hayat vermiş, yediğimiz her türlü besini suyla topraktan bitirmiştir. Allah Kur'an'ın pek çok ayetinde suyun çok önemli bir nimet olduğunu bildirir. Bu ayetlerden bazılarında Rabbimiz şöyle buyurur. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sizin için gökten su indiren O'dur. İçecek ondan, ağaç ondandır ki hayvanlarınızı onda otlatmaktasınız. Onunla sizin için bir ekin, zeytin, hurmalıklar, üzümler ve meyvelerin her türlüsünden bitirir. Şüphesiz bunda düşünebilen bir topluluk için ayetler vardır. Nahl Suresi on on bir. İnsan bedenindeki tüm sistemleri her hücresine varıncaya dek suyla hayat bulacak şekilde yaratan Allah, dış alemde de bunun için su kaynaklarını, nehirleri yaratmakta, bulutları sürükleyip yağmur yağdırmakta ve böylece insanlara bu rahmeti bolca vermektedir. Allah her şeyi birbiriyle o kadar bağlantılı ve uyumlu yaratmıştır ki, vicdan sahibi her insan bunlardan birini yaratanın diğer her şeyi de yaratmış olduğunu, yani Allah'ın bir ve tek ilah olduğunu açıkça görebilir. Ve bunun devamında da Allah'ın tüm bunları kullarına nimet olması için sevgiyle, rahmetle yarattığını ve onun çok lütufkar olduğunu anlayabilir. Çoğu insan şimdiye kadar ne kadar renkli bir dünyada yaşadığını, nasıl olup da çevresinde böyle bir renk çeşitliliğinin olduğunu hiç düşünmemiş olabilir. Renklerin olmadığı bir dünyanın nasıl olabileceğini de hiç aklına getirmemiş olabilir. Çünkü gözleri gören herkes dünyaya gözlerini açtığı andan itibaren renkli bir dünyayla karşılaşır. Oysa kapkaranlık, renksiz bir yeryüzü modeli imkansız değildir. Aksine asıl şaşırtıcı olan şu anda ışıl ışıl ve rengarenk bir dünya yaşıyor olmamızdır. Renksiz bir dünya denildiğinde akla siyahın, beyazın ve gri'nin tonlarının olduğu bir yer gelebilir. Oysa siyah, beyaz ve gri de birer renktirler. Bu yüzden insanın renksizliği hayal etmesi çok zordur. Renksizliği tarif ederken de mutlaka bir renk kullanmak zorunluluğu hissedilir. Her şey renksiz, kapkaraydı. Yeryüzünde renk kalmamıştı, bembeyaz olmuştu gibi cümlelerle renksizlik ifade edilmeye çalışılır. Oysa bunlar renksizliğin değil, siyah beyaz bir dünyanın tarifidir. Bir saniye içinde etrafınızdaki her şeyin renklerinin bir anda yok olduğunu düşünün. Böyle bir durumda her şey birbirine karışacak, cisimleri birbirinden ayırmak imkansız hale gelecektir. Örneğin kahverengi ahşap bir masanın üzerinde duran bir portakalı, çilekleri ya da rengarenk çiçekleri görmek imkansız olacaktır. Çünkü ne portakal turuncu olacaktır, ne masa kahverengi, ne de çilekler kırmızı. Tarifi bile son derece zor olan bu renksiz dünyada kısa bir süre bile olsa yaşamak insana büyük bir sıkıntı verecektir. İşte tüm bu örnekler dahi renklerin Rabbimizin çok büyük bir nimeti, insanlara huzur ve neşe veren eşsiz lütfu olduğunu anlamak için yeterlidir.
Rabbimiz tüm kainatı eşsiz güzelliklerle süslemiştir. Çünkü Allah'ın sani sıfatı yarattığı her şeye son derece estetik bir görünüm, kusursuzluk, ince ve benzersiz bir sanat, uyum ve güzellik olarak yansır. Örneğin insan bedenini inceleyecek olursak kusursuz ve eksiksiz bir şekilde yaratıldığını görürüz. Allah birbirinden çok farklı canlılarda da yine sani sıfatını yansıtacak detaylar yaratmıştır. Hiçbirinin dış görünümü bir diğerine benzemez. Tropikal bir kuşun kanatlarında ya da bir çiçeğin yapraklarında fosforlu renkler kullanılırken bir kelebeğin kanatlarında çok farklı tonlar yaratılmıştır. Aynı şekilde bir sürüngen ile bir kuşun veya bir deniz canlısının görünümü de şekil olarak birbirinden apayrıdır, benzerlik taşımaz. Bitkiler aleminde de Allah'ın sonsuz sanatını gözlemek mümkündür. Öyle ki, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Yerde sizin için üretip türettiği çeşitli renklerdekileri de faydanıza verdi. Ayetinde bildirildiği gibi Allah birbirinden farklı milyonlarca çeşit bitki ve çiçek yaratmıştır. Hepsinin kokusu, biçimi, rengi, simetrisi farklı farklıdır. Tek bir çiçeğin, örneğin bir orkidenin bile yüzlerce farklı görünümde, farklı renkte çeşidi vardır. Aynı şekilde tek bir çiçeğin, örneğin bir gülün birbirinden farklı pek çok rengi ve bu renklerin de kendi içlerinde farklı tonları vardır. Kuşkusuz bu renkler, tonlar, desenler apaçık bir sanatın göstergesidirler. İnsan dünya üzerinde gözünü çevirdiği her yerde bu sanatın örnekleriyle karşılaşır. Tüm bunlar çok üstün bir sanatçının sonsuz sanatının örneklerindendir. Bu sanatçı sonsuz iyilik ve güzelliğin sahibi olan Allah'tır. Rabbimiz tüm bunları insanlara nimet olarak ve özellikle onların en beğenecekleri, zevk alacakları şekilde yaratmıştır. Canlılar aleminde renkleri en ince ayrıntısına kadar algılayabilen en fonksiyonel göz insan gözüdür. Öyle ki insan gözü milyonlarca renge karşı duyarlıdır. Mükemmel bir şekilde çalışan insandaki göz mekanizması renkli bir dünyayı görebilmek için özel olarak yaratılmıştır. Dolayısıyla dünya üzerinde evrendeki böyle bir düzenin varlığını anlayabilecek tek varlık akıl sahibi olan insandır. Bütün bu bilgilerin ışığı altında ortaya şu sonuç çıkar. Yeryüzündeki ve gökyüzündeki her ayrıntı, her desen, her renk insanın bu düzeni anlayıp kavraması ve bunun üzerinde düşünmesi için yaratılmıştır. Doğadaki tüm renkler insan ruhuna zevk verecek şekilde düzenlenmiştir. Hem canlılarda hem de cansız dünyada kusursuz bir simetri ve renk uyumu hakimdir. Düşünen insan nasıl ki bir tablonun ressamı olduğunu ilk baktığı anda anlıyorsa, çevresindeki rengarenk, ışıl ışıl, simetrik ve son derece estetik ortamın da bir yaratıcısı olduğunu aynı şekilde anlayacaktır. Bu renkleri var eden, yaratmada hiçbir ortağı olmayan, her şeyi birbiriyle uyum içinde yaratan, bizi milyonlarca renkle bezenmiş, sayısız güzelliğin ve nimetin bulunduğu bu dünyaya yerleştiren Allah'tır. Allah'ın yaratmasında her şey birbiriyle tam bir uyum içindedir.
Dünya üzerinde her milimetre karede insanın gördüğü veya göremediği bir yaşam hüküm sürer. Tek hücreli organizmalardan bitkilere, böceklerden deniz hayvanlarına, kuşlardan sürüngenlere kadar tüm canlılar dünya üzerinde yayılmışlardır. Toprağı biraz incelediğinizde içinde birbirinden tamamen farklı özelliklere sahip çeşit çeşit canlılar olduğunu görürsünüz. Aynı şey soluduğunuz hava içinde geçerlidir. Hatta derinizin üzerinde belki de ismini hiç duymadığınız canlılar yaşam sürer. Tüm canlıların bağırsaklarında sindirim yapmalarını sağlayan milyonlarca bakteri veya tek hücreli canlı yaşar. Aynı şekilde dünyadaki hayvan nüfusu insan nüfusunun kat kat üzerindedir. Bir de bunlara bitki dünyasını eklersek anlarız ki dünya üzerinde hayat olmayan boş bir alan yok gibidir. Milyonlarca kilometre karelik geniş bir alanı kaplayan bu canlıların her birinin kendilerine ait vücut sistemleri, yaşantıları ve sayısız özellikleri vardır. En önemlisi de bu canlıların hepsinin bir amaca yönelik olarak yaratılmış olmalarıdır. Her birinin tek tek yeryüzündeki dengeye çok önemli katkıları vardır. Bu canlıların katkısıyla kurulan dengenin hedefi ise yine insandır. Rabbimiz insanın rahat ve konforlu yaşaması için sayısız canlıyı kendilerine has görevlerle ve gerekli sayıda yaratmıştır. Bizler her nereye baksak, neyi araştırsak Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatının tecellileriyle karşılaşırız. Rabbimiz dünyayı çok çeşitli, rengarenk ve olağanüstü özelliklerle bezenmiş varlıklarla doldurarak insanların hem estetik anlayışlarına ve zevklerine hitap etmiş hem de onlara sayısız faydalar sağlayarak Rahman ve Rahim sıfatlarını göstermiştir. Evrendeki uyumu sağlayan en dikkat çekici konulardan biri de kuşkusuz ki simetridir. Canlılar simetrik bir yapıya sahiptirler. Doğada gördüğünüz herhangi bir şey, örneğin bir tohum, bir meyve ya da herhangi bir yaprak incelenecek olursa yapılarındaki simetrinin varlığı hemen görülür. Yapraklı bir bitkiyi ele alalım. Yapraklar gövdenin etrafına bir spiral gibi dolanırlar. Bu da belirgin bir simetri oluşturur. Aynı şekilde bir tohumun çekirdeklerinin yerleştirilişinde de, yaprağın damarlarının dizilişinde de belirgin bir düzenlilik hakimdir. Doğadaki simetriye başka bir örnek olarak da kelebek kanatlarını verebiliriz. Kelebeklerin her iki kanadında da aynı renk tonu ve aynı desen vardır. Bir kanatta bulunan desen diğer kanatta da aynı yerde olacak şekilde mevcuttur. Çevremizde bulunan birkaç örnekle özetlediğimiz simetrinin daha pek çok çeşidini görebiliriz. Ancak önemli olan şudur. Verilen örneklerden elde edilen ortak bir sonuç vardır. Canlılardaki benzersiz düzenlilik ve muhteşem sanat tamamıyla insan ruhuna hitap eder. Tüm bu sistemler insanın beğenisine sunulmuştur. Doğada var olan diğer hiçbir canlı nimet olarak yaratılan bu sanat ve güzelliklerden zevk alacak bir ruha sahip değildir. Simetriye ters düşen görüntüler insanların gözlerini yorar ve onlara zevk vermez. Karışıklık ve uyumsuzluk insanın ruhuna hitap etmez.
Nitekim Allah doğayı kusursuz bir uyum ve simetri içinde yaratmıştır. Bitkilerden hayvanlara, kimi zaman dağlara, taşlara kadar canlı cansız her ayrıntıda, okyanusların yüzlerce metre derinliklerinde bile bu sanatı tecelli ettirmiştir. Kuşkusuz bu Allah'ın sonsuz ilminden dolayı yarattığı kullarına değer vermesinden, onlara olan şefkatinden ve sevgisinden kaynaklanır. Doğada var olan her canlının sahip olduğu renklerin, desenlerin, beneklerin, hatta çizgilerin bile bir anlamı vardır. Kimi zaman kendi aralarında bir iletişim aracı, kimi zamansa düşmanlarına karşı bir uyarı olarak kullanılan renkler canlılar için hayati önem taşırlar. Öyle ki o canlının sahip olduğu rengin tonunun açık ya da koyu olması veya çizgilerinin yönü dahi özel olarak belirlenmiştir. Dikkatli bakan bir göz yalnızca canlıların değil, doğadaki her şeyin tam olması gerektiği gibi yerli yerinde olduğunu hemen görecektir. Üstelik her şeyin insanın hizmetine verilmiş olduğunu, gökyüzünün masmavi ferahlatıcı renginin, çiçeklerin rengarenk görünmelerinin, yemyeşil ağaçların, otlakların, geceleyin zifiri karanlık içinde dünyayı aydınlatan ayın, yıldızların ve daha saymakla bitirilmeyecek kadar çok güzelliğin Allah'ın rahmetinin eserlerinden olduğunu anlayacaktır. Allah tüm evreni, onun içindeki tüm canlıları eksiksiz olarak yaratarak yalnız insana değil tüm canlılara rahmet etmiştir. Bir ayetinde Allah, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Rahmetim ise her şeyi kuşatmıştır buyurarak bu gerçeği insanlara bildirmiştir. Her şeyi kontrolü altında tutan üstün güç sahibi Allah'ın şanı çok yücedir. Allah'ın kullarına olan sonsuz merhametini ve lütfunu gören insana düşen en önemli görev, kendisi Allah'tan razı olduğu gibi onun da Allah'ı razı etmek için çaba sarf etmesi ve onun nimetlerine layık olmaya çalışmasıdır.